Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kısa bir duyurum, arkasından da bir çekiliş duyurusunda bulunacağım. Bildiğiniz üzere sık bir şekilde videolar gelmedi. İşte biraz video atmayı bıraktım. Eski videolardan falan yükledim. Ee, bunun nedeni de ban yemiştim. O yüzden de hiç video çekesim falan gelmedi. Zaten üç gün kaldı şurada banıma kalkmasına. Ben de bu üç gün içinde daha farklı videolar çekeceğim. Daha sonra da çoğunlukla veya da ağırlıkla gameplay'e öncelik vereceğim. Bu videoda arkadaşlar tekrar dönüşümüzün şerefine üç tane Winner Pass çekilişi var. Ee, banım kalktığı gün, yani üç gün sonra açıklanacak. Zaten üç gün sonra gameplay videosu olacak. Gameplay videosuna gelirseniz eğer kazandıysanız alırsınız ödülünüzü. Eğer hala abone değilseniz veya da kanalımızı yeni gördüyseniz abone olup bildirimleri tümünü ayarlayın. on K'ya adım adım gidiyoruz. Epey bir abonemiz falan silindi, spam'a düştü. Biraz da ona üzüldüm zaten. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce şöyle like'ları bir yapıştırın. Bu videoya da sizlerden tam üç yüz like bekliyorum. Evet arkadaşlar, onuncu sezonun bitmesine de çok fazla bir zaman kalmadı. Bir ay gibi bir zaman kaldı. Tam bilmiyorum yani sayısını. Ee, sezon on bir rank ödüllerini bu videoda sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda ekranın sağ tarafında çıkan gördüğünüz o kırmızı set, e, sezon on bir rank ödüllerinde gelecek olan set. Bence rank ödüllerinin en iyisi olabilir diye düşünüyorum. Zaten ben S on bir zamanında falan mobil oynuyordum. Hani light'a ağırlık vermiyordum o zamanlar. Yani mobile göre S on bir zamanında. Ee, benim mobil hesabımda da bu set var. Epey bir kullanmışım da çok da hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, şu anda ekranın sağ tarafında çıkan silah deseni yine aynı şekilde S on bir rank ödüllerinde verilecek. Yani oyuna gelmiş gelebilecek ilk ve en iyi M K deseni olabilir. Yani bunun üstüne daha güzeli gelir mi bilmiyorum. Dediğim gibi bu benim mobil hesabımda da var. Yani bildiğiniz M K oynamayan bile M K oynar bu deseni olunca. Sizler de en çok hangi desen hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mesela atıyorum paraşüt mü daha çok hoşunuza gitti sete ve silaha göre, paraşüt yazın yorumlara. Ben de sizlerin yorumlarına kalp atacağım. Evet arkadaşlar, S on bir paraşütü de aynen şu anda ekranda gördüğünüz gibi olacak. üç tane şey gösterdim paraşütle birlikte arkadaşlar. Ne eksiği ne fazlası, direkt aynısı gelecek. E, fark etmiştirsiniz zaten, aranızda fark edenler olmuştur. Yani eğer mobil oynayanlar varsa. Mobildeki sezon ödülleri Lite'e tek tek geliyor. Hani bu değişmedi, sürekli de böyle. S on bir çerçevesinde videonun sonuna koydum. Hani sadece bir şey değişmiyor. Sağ alttaki işte o sayı değişiyor. Yine de videonun içine koydum. Video fazla uzun olmayacak arkadaşlar. En fazla üç buçuk dört dakika falan olur. Buraya kadar izleyip de like atmayan arkadaşlar varsa eğer şöyle bir like'larını yapıştırsınlar geri dönüşümüzün şerefine. Evet arkadaşlar, sağ tarafı da S on birin çerçevesini koydum. Fatih olduğunuzda, e, ilk beş yüze girdiğinizde gece üçü on geçe sizi Fatih attığında bu çerçeveye sahip olmuş olacaksınız beş maç attıktan sonra. Şu anda çekilişimizin şartlarını söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle bu videoya like atıyorsun, e, video ile alakalı yorumlarını yapıyorsun. Daha sonra kanalıma abone olup bildirimleri tümünü ayarlıyorsun. Başka hesaplardan da abone olup işte like'ını atıp Bildirimlerini yapıp yorumunu yaparsan şansın kat kat artar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi üç gün sonra açıklanacak videoda.